Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte biraz zamanı ölçmeden bahsedeceğiz. İki tane topumuz var. Birisi dünya, birisi güneş. Dünya güneşin etrafında bir tur atarsa 365 gün eder. Bir yıl denir. Bir yılda 12 ay vardır. Bir yılda 4 mevsim vardır. Mevsimler ilkbahar, yaz, sonbahar, kıştır. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Bir ayda 30 gün vardır. Aylar 31 gün çeker. Yıl 52 haftadır, bir ay 4 haftadır. Ise 7 gündür. Bu büyük yazı hangi ayda olduğumuzu gösterir. Çarşamba, Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar. Bunlar haftanın günleri. Bunlar da kaçıncı günde olduğumuzu gösterir. Okula gittiğimiz gün kırmızı sayılar tatil gün. Bugün ayın 9'uysa bir önceki gün ayın 8'idir. Yani pazartesi. Bugün ayın 9'uysa bir sonraki gün ayın 10'udur. Yani çarşamba. Bugün ayın 21'i ise dün ayın 20'si. Bugün ayın 21'i ise yarın 22'si. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.